Parametrelere girmek için Atron'da kalorifer düğmesini 85'e getirmen lazım. Kart bozuksa 85 çıkmaz. Mutlaka 85'i görmen lazım. Sıcak su düğmesini aç kapa aç kapa yapıyoruz. İki çizgi geliyor ekrana. Kalorifer düğmesini hareket ettirdiğim zaman ilk önce 26 gelir. 26 geçmiş arızalarını gösteriyor. 26'dayken resete bir kere bastığım zaman 3. arıza F5 arızası. Bak birinci arıza F10 arızası. İkinci arıza F10 arızası su basınç. Üçüncü arıza F5 arızası. Dördüncü arıza F5 arızası. Bu şekilde geçmiş 10 tane arızayı görebiliyorsun. Ne arızası vermiş? F4 vermiş mesela. 10. arıza F4 arızası. Hepsini görebiliyorsun. Buradan çıkmak için petek düğmesini bir kere oynattım. Ondan sonra 11'e geldiğim zaman parametrelere giriyoruz. Reset'e bir kere bastığım zaman parametreleri görüyoruz. 11 resete bir kere bastım. PP'ler, parametreler. Parametrelerden de 1'den 15'e kadar var. Bizim kullanacağımız 6. parametre oda termostatı için parametre. Onu şu an takılı olduğu için oda termostatı var. 1 0 ise oda termostatı yok. Ondan sonra 11. parametre bizim için önemli. 11. parametre ilk ateşleme, rampa ateşlemesi. Baca uzunsa eğer kombide, uzun bacalarda özellikle bunu 3'e 4'e getirmen gerekiyor. Fabrika çıkışında 0 gelir. PP 11. parametre, biz bunu 3-4 yapıyoruz ki rahat ateşleme yapsın, daha çabuk iletsin diye. Bir de 13. parametre var. 13. parametrede de sıcak su parametresi. 0 0 ise sıcak su sürekli gelir. Eğer 0 0 değil 0 1 ise sıcak su 7 derece farklı çalışır. Bu da bir soğuk bir sıcak gelmesine neden olur. Onun haricinde bir de 15. parametre var. 15. parametrede de bekleme süresi 3, fabrika çıkışı 3 gelir. 3'te kalması gerekiyor. Bazı yerlerde evin durumuna göre yerden ısıtmaysa eğer mesela kombi sürekli çalışıp çıkar, çalışıp çıkar kaloriferde. O zaman 0 yapman gerekiyor bunu. 15. parametreyi. Parametrelere girerken çıkarken mesela 13. parametreye değiştireceğiz. Sıcak su bir soğuk bir sıcak geliyor. Parametreye girerken resete basılı tutmamız gerekiyor. Girdik 0 0. 0 1 yaptım bunu. Kaydetmek için tekrar resete basılı tutacağım. Ne zamana kadar? PP yazısı çıkana kadar. Çıktı. Bu şekilde. Şimdi müşteri diyor ki sıcak su bir soğuk bir sıcak geliyor. Ben hemen geldim 13. parametreye. Basılı tutuyorum.
0-1 olduğu zaman su bir sıcak bir soğuk gelir. Bunu 0-0 yapıp resetten tekrar kaydedersem artık sıcak su sürekli sabaha kadar açık tut, sıcak su gelir. Buradan komple çıkmak için ister sigortayı kapat aç, istersen kalorifer düğmesini aç kapa aç kapa yap. Normal ekrana dönersin.
Hı hı.